Hepinize selam, ben Mahmut Tanrıverdi. Bu videoda size hiçbir şey yapmadan babasının hayrına para verir gibi 400-500 TL veren sahte sitelerden bahsetmeyeceğiz. Bu videoda tamamen gerçek bir şekilde ve Türkiye'de aktif olarak kullanılan ve size günde 400 TL'ye kadar para kazandırabilen muhteşem sitelerden bahsedeceğiz. Bu video için sizin için 10 tane site hazırladım. Bu 10 tane sitenin her biri birbirinden güzel. Ben çoğunu kullandığım zamanda ve hala bazılarını kullanmaya devam ediyorum. Çünkü gerçekten çok güzel paralar kazanılabiliyor bu sitelerle. Bu sitelerin temel amacı şu: şimdi siz muhtemelen evde boş boş yatıyorsunuz. Ben de öyle yapıyorum çünkü. Ve bu boş zamanlarımızı değerlendirmek için bazı şeyler yapmalıyız. Hem kendimizi geliştirmiş olacağız hem böylece para kazanmış olacağız. Yani şu araları boş zamanla geçirmek yerine para kazanıp ileride harcayabilmek için biriktirmemiz çok daha mantıklı olur. Belki benim sayemde bir tatile gidersiniz. Belki de kendinize güzel şeyler alırsınız ve bu beni çok mutlu eder. O yüzden bu videoyu atlamadan sonuna kadar izlerseniz eminim kendinize göre tam aradığınız tatta bir şeyler bulabileceksiniz. Şimdi ilk sitemizle başlayalım. İlk sitemizin adı iyimakale.com. İyi Makale sitesinin temel amacı makale satışı yaparak para kazanmanız. İster hazır makale yazıp siteye yükleyin ve satışını yapın. İsterseniz siparişlerden bir tanesini seçip kendiniz hazırlayıp direkt kullanıcıya satın. Bu şekilde paralar kazanabiliyorsunuz. Kısa bir süre önce bununla ilgili 2-3 tane video çekmiştim. Onlara mutlaka göz atın. Göz atmak istiyorsan videonun sonuna ekleyeceğim onları zaten. İyi Makale o videolar çektiğim zaman 1.2 TL veriyordu. 100 kelime başına şu anda 1.5 TL, yani 1.5 TL veriyor. Gerçekten güzel para bu arada. Mesela 1000 kelimelik bir makale oluyor genelde ve bir makaleden 15 TL kazanç sağlayabiliyorsunuz. Bu siteye üye olmak için yazar başvurusu yapmanız gerekiyor. Yazar başvuruları ortalama olarak bir ay içinde size ulaşıyor. Yani dönüş yapıyorlar bir ay içinde genellikle. Ama yoğunluk oluyor. Özellikle benim o birkaç videomdan sonra acayip bir yazar başvurusu gitmiş. Aslında bu benim için mutluluk verici ama site için biraz üzücü. Çünkü bilen bilmeyen herkes gitmiş başvuru yapmış para kazanmak için ve biraz doluluk yaşanmış. O süreçte yaklaşık 3 ayın içinde başvurular değerlendiriliyordu. Muhtemelen şu an tekrar bir aya inmiştir değerlendirme süresi. İyi Makale sitesine girdiğinizde muhtemelen kendinizi çok mutlu hissedeceksiniz. Çünkü çok güzel paralar dönüyor bu işin içinde ve makale siteye yüklediğinizde ortalama bir ayın içinde mutlaka satılmış oluyor. Satılmıyorsa bile güncel konulardan seçerseniz 3 ayın içinde mutlaka satılıyor. Bakın, teknoloji ağırlıklı, sağlık ağırlıklı konular hiçbir şekilde şaşmaz, satılırlar. Bu yüzden eğer bu siteye üye olup para kazanmaya başlayacaksanız mutlaka teknoloji ve sağlık konularla ağırlık verin. Bu şekilde daha yüksek paralar kazanabilirsiniz. Videoya sohbet edebileceğimiz çok kısa 15-20 saniyelik bir ara koymak istedim. Bakın, ben bu tür videolar çekmeye çalışıyorum. Kendimi giderek geliştirmeye çalışıyorum. Bilmiyorum ne kadar başarıya ne kadar kötüye gidiyorum. Hiç emin değilim. Ama gelen abonelerden, gelen izlenme ve beğenilerden anladığım kadarıyla çok iyiye gidiyoruz hep birlikte. Mutlaka siz de fikirlerinizi, düşüncelerinizi aşağı yorum olarak yazın. Şöyle videolar çekersen, böyle şeyler yaparsan daha iyi olur deyin. Ve mutlaka kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizin için en iyisini yapmaya çalışıyorum. Umarım bunu başarıyorumdur da. Neyse, hadi videoya devam edelim.
Şimdi size anlatacağım ikinci site ise youtube.com. Biliyorsunuz şu anda beni muhtemelen YouTube'dan izliyorsunuz ve YouTube'da çok güzel paralar dönebiliyor tekrar aynı şekilde. Unutmayın, YouTube'da sadece reklamlardan gelir elde edilmiyor. Aynı zamanda sponsorluk anlaşmalarıyla da çok güzel paralar kazanılabiliyor. Eğer bu yüzden kendi ürününüzü satmak istiyorsanız, kendinizi tanıtmak istiyorsanız, Udemy'deki kurslarınızı satmak istiyorsanız YouTube'da çok güzel paralar kazanabilirsiniz. İsterseniz reklam gelirleriyle de para kazanabilirsiniz. Şu anda bir tane video çekiyorum. YouTube'da video çekmeden para kazanmak diye bir tane video. Bu video gerçekten işe yarıyor. Gerçekten çok yüksek paralar kazanabiliyorsunuz bu sayede. O yüzden mutlaka kanalıma abone olun ve bildirim zilini açın. O videoyu muhtemelen bir hafta içinde falan paylaşırım. Çünkü o videoda size hiçbir video çekmeden, yüzünüzü göstermeden, ses kaydı bile almadan çok kolay bir şekilde YouTube'un bize tanıdığı bir hak sayesinde nasıl para kazanacağımızı göstereceğim. Bu videonun belki de şahlarından bir tanesi, en iyilerinden bir tanesi ise Fiverr sitesi. Fiverr sitesi kısaca freelancer çalışanlarla iş sahiplerini buluşturan yer. Düşünün, siz bir firmada çalışıyorsunuz ve yapamayacağınız bazı işler var ve bunları birilerine yaptırmak istiyorsunuz. Fiverr gibi bir tane siteye giriyorsunuz ve freelancerlarla anlaşıp onlara bu işi veriyorsunuz belli bir ücret karşılığında. Fiverr'ın en güzel özelliği ulusal çapta çalışması. Yani sadece Türkiye değil, tüm dünyada çalışması. Bu sayede dolar üstünden para kazanıyorsunuz ve biliyorsunuz dolar 7 iken TL 1 lira, yani 1'e 7 daha fazla para kazanıyorsunuz. Böylece sizin elinize daha çok para geçiyor. Aynı zamanda biraz reklam yapmak gibi olacak ama bu şekilde Translate'ten sadece çeviri yaparak nasıl para kazanacağınızı da gösterdiğim bir tane video hazırlıyorum. O şu an yayın aşamasında, muhtemelen bu hafta o da yayınlanmış olur. O yüzden kanala tekrar abone olmayı ve o videolarda da göz atmayı unutmayın. O video özellikle size çok yüksek paralar kazandıracak. Günlük 100 dolara kadar para kazanacağınızı iddia ediyorum bu videoda. Muhtemelen de iddiamda haklı çıkacağım. Muhtemelen Fiverr dünya çapında çalıştığı için çok fazla iş bulamayacaksınız. Ama bionluk.com diye bir tane site var. Bu da Fiverr'ın Türkiye çaplısı. Yani sadece Türkiye'de aktif olarak çalışan site. Bionluk.com mantığı şu. Siz profesyonel olarak yaptığınız işleri, yeteneklerinizi yayınlıyorsunuz. Ben bu konularda mesela ben logo yapabilirim, web site yapabilirim ya da ben sizin için Instagram takipçi satabilirim. Bu şekilde yeteneklerinizi yazıyorsunuz ve Bionluğa yüklüyorsunuz. Bionluk'taki müşteriler de ihtiyacı olan yetenekleri satın alıyorlar ve yaklaşık bu işten günlük 100, 200, 300, 400 TL kazanabiliyorsunuz. Ben bu işi daha önce yaptım. Gerçekten çok güzel paralar dönüyor. Ama sonra okul yüzünden devam edemedim ve belki de devam edeceğim bu işlere. Çünkü gerçekten güzel bir para dönüyor bu işlerde ve freelancer olarak çalışarak en güzel para kazanabileceğiniz yerlerden bir tanesi bionluk sitesi. Diğer sitemiz ise sadece 10.com. Sadece 10.com sitesi Bionluk'la hemen hemen aynı bir site, aynı mantığı var. Hiçbir fark yok diyebilirim. Sadece bunu da eklemek istedim ki eğer Bionluk'la ilgili herhangi bir sorun yaşarsanız, kayıt olamazsanız vesaire vesaire sadece ondan yürüyebilin. Hiçbir fark yok arada, sadece 10 da aynı, bionluk da aynı. İkisinden bir tanesini tercih edebilirsiniz.
Bionluk sitesinden geçiş yaparken muhtemelen bu siteyi biraz yadırgayacaksınız. Bunun burada bu videodaki siteler arasında ne işi var diyeceksiniz. Ama Twitch'de listemizin arasında. Twitch bence internette para kazanabileceğiniz en güzel sitelerden bir tanesi. Çünkü biliyorsunuz artık insanlar videolara para veriyor, videoları izliyorlar. Ve Twitch'te de bağış sistemi diye bir tane sistem var. Bağış sistemiyle çok güzel paralar kazanabiliyor yayıncılar. Bu yüzden ben sizin yerinizde olsam Twitch'e bir göz atarım. Eğer bu tür yetenekleriniz varsa, insanlara bir şeyler anlatabilecekseniz, oyun oynayabilecekseniz, ne yaparsanız yapın Twitch'te bu şekilde yayın yaparak para kazanabiliyorsunuz. Bu yüzden bunu da listeye eklemek gereğinde hissettim kendimi. Normalde ekleyip eklememekte kararsız kalmıştım. Ama muhtemelen bu videoyu izleyen sizler de böyle şeylerle ilgileniyorsunuzdur. Peki internette sadece bu şekilde bir şeyler yaparak mı para kazanacaksınız? Tabii ki de hayır. İnternette aynı zamanda hobilerinizi geliştirerek de para kazanabilirsiniz. Özellikle de fotoğrafçılık hobisi. Biliyorsunuz artık herkesin elinde telefon, herkesin elinde kamera, bir yerleri çekiyor sürekli. Ve bu işten para kazanmanız mümkün. Biliyorsunuz stok fotoğrafçılığı diye bir sistem var. Fotoğraflarınızı internete yüklüyorsunuz, satışa çıkartıyorsunuz ve dünyanın dört bir yanından insanlar o fotoğrafları satın alıyor. Ben ilk başta bu konuya biraz uzaktan yaklaşmıştım. Çünkü insanlar satışa çıkartıyor, tamam eyvallah da kim alacak bu fotoğrafları? Ama gördüm ki gerçekten çok güzel satılıyor. Çok güzel paralar kazanılabiliyor bu işten. O yüzden stok fotoğrafçılığı bir değerlendirin. Bir portakalın fotoğrafını çekip bile koysanız mutlaka satılabiliyor ve ayda binlerce dolar kazanabiliyorsunuz bu işten. Çünkü dolarla kazanıyorsunuz. Çünkü dünyaya hizmet ediyorsunuz ve bunun hiçbir sınırı yok. Bir fotoğrafı yüzlerce kişiye satabiliyorsunuz. Bu yüzden stok fotoğrafçılığını mutlaka değerlendirin. Ve geldik kralların kralına ve gerçekten en iyi para kazanabileceğiniz siteye, Udemy. Udemy size pek çok ayrıcalık sunan bir tane web sitesi aslında. Freelancer olarak çalışmak isteyenlerin ya da bir şeyler yapmak isteyenlerin bulunacağı çok güzel bir platform. Udemy'nin kısaca mantığını biliyorsunuzdur muhtemelen. Kurslar veriyorsunuz, video kayıtlarıyla kursları insanlara satıyorsunuz. Özellikle YouTube'daki YouTuber'ların çoğunun bir Udemy kursu var illaki. Udemy çünkü hem çok güzel para kazandırıyor hem de YouTube'daki bir algoritma sistemi olmadığı için özgür bir şekilde anlatabiliyorsunuz anlatacaklarınızı. Detaylı olarak anlatabiliyorsunuz derslerinizi. Gitara mı ilginiz var? Kitap okumaya mı ilginiz var? Fotoğrafçılığa mı ilginiz var? Hangi konuda yeteneğiniz ve ilginiz varsa onunla ilgili bir Udemy kursu açabilirsiniz kendinize ve kendinizi geliştirerek ve insanların gelişmesine yardımcı olarak bu şekilde para kazanabilirsiniz. Udemy kurslarının bence en güzel olayı dediğim gibi tek bir kişiye değil yüzlerce kişiye aynı anda satış yapabiliyorsunuz. Yani tutup bir online derste insanlara anlatmak yerine direkt Udemy'den direkt online dersleri satabiliyorsunuz ve binlerce kişiye belki çok daha fazlasına ulaşabiliyor. O yüzden Udemy'de mutlaka eklemek istedim çünkü gerçekten YouTube'da bile o kadar reklam gelirinden para elde eden insanlar bile Udemy kursları satıyor. Çünkü gerçekten güzel kazanç kapısı sağlıyor bu bize.
Bir diğer sitemizin adı ise Upwork. Upwork aslında Fiverr'la ve Bionluk'la çok yakın benzer site. Tüm dünyada çalışan sitelerden bir tanesi. Klasik freelancer olarak görevlerinizi yüklüyorsunuz, yeteneklerinizi yüklüyorsunuz. Ben size bunu yaparım, Translate'ten çeviri yaparım, işte fotoğraflarınızı düzenlerim, birçok şey ekliyorsunuz yeteneklerinizi. Ardından insanlar da ihtiyacı olan şeyleri alıyorlar. Bir şey söyleyeyim mi? Bence çok aktif çalışan bir platform Fiverr'da, Upwork'ta. Çünkü birçok insan var dünyadan bu işleri yaptırtmak isteyen ve bu insanlar bu siteleri gerçekten kullanıyor ve freelancer çoğu zaman yetersiz kalıyor. Çünkü kime sorsam böyle böyle bir iş yapılması gerekiyor, müsait misin diye, asla müsait olmuyorlar. Bu yüzden freelancer açığı var çok nefis bir şekilde. Eğer bu siteleri kullanarak yeteneklerinizi satarsanız çok güzel paralar elde edebilirsiniz. Aynı zamanda bunu çok kısıtlı düşünmeyin. İster video editlersiniz, ister Translate'ten bir şeyler çevirirsiniz, ister insanlara tasarım konusunda yardımcı olursunuz. Yeteneğiniz hangi konudaysa o şekilde yardımcı olabilirsiniz. Ama sadece bunlar da değil, insanlara birebir yardımcı da olabilirsiniz. Danışmanlık verebilirsiniz, gitar kursu verebilirsiniz. Bu siteler tamamen ucu açık, istediğinizi yapabileceğiniz ve istediğiniz hizmeti verebileceğiniz siteler. Son siteye geldik, 25. Bence bu videonun en kaliteli, en güzel ve en yüksek paralar kazanabileceğiniz sitesine geldik, 25. Bu sitenin özelliği şu. Siz şimdi mesela bir firmada CEO'sunuz. Arçelik'ten örnek vereyim. Arçelik de bu siteyle çalışıyor bu arada. Onu gördüm. Arçelik'in CEO'su diyor ki mesela benim şubelerim var, binlerce şubem var ve bunları denetleyecek adam tutarsam çok yüksek maaşlar ödemem gerekiyor. Ben bunun yerine freelancer insanlara bu paraları ödeyeyim, gitsinler benim yerime denetlesinler. Müşterilerle ilgileri nasıl, yeterince ilgileniyorlar mı, nezaket seviyesi nasıl? Yani kısaca bir şirketin, bir şubenin nasıl olduğunu denetlemeye gidiyorsunuz. Siteye kayıt olduktan sonra bazı işler, bazı görevler çıkıyor size. Mesela diyor ki Arçelik'in bulunduğunuz şehirdeki şu şubesine git ve denetle diyor. Gidiyorsunuz, bir müşteriymiş gibi takılıyorsunuz, sorular soruyorsunuz. Onlar size yardımcı oluyor. Onların haberi yok olaydan. Siz edindiğiniz raporları gönderiyorsunuz siteye. Diyorsunuz böyle böyle güler yüzlüydüler, iyiydiler, hoştular. Ardından sitede patrona gönderiyor. Sistem bu şekilde ilerliyor ama sadece Arçelik olarak düşünmeyin. Bunu otellerde çok fazla kullanıyorlar. 5 yıldızlı otellerde. Antalya civarında oturuyorsanız bu işten çok nefis paralar kazanabilirsiniz. Site diyor ki size böyle böyle git, sizin adına rezervasyon açıldı. Oteli deneyeceksin, odalarını deneyeceksin, konforunu deneyeceksin, çalışanlarını deneyeceksin. Deniyorsun ve deneyimlerini siteye yazıyorsun. Site raporları kendisi iletiyor patrona ve bu şekilde çok nefis paralar kazanabiliyorsun araştırarak. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Elimden geldiğince size bu konuyu anlatmaya çalıştım ve para kazanmanız için bazı tavsiyeler vermeye çalıştım. İnternet üstünden para kazanmak 2020 yılının belki de en çok kolay başarılabilen şeylerinden bir tanesi ve bunu sizle beraber ben de başarabiliyorum. Bu yüzden size teşekkür ederim. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Herhangi bir sorunuz varsa aşağı yorum olarak bırakabilirsiniz. Instagram'dan mesajları elimden gelince cevaplamaya çalışıyorum. Beni Instagram'dan da takip ederseniz çok mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın ve güzel bir gün geçirin.
And we up in our clouds when people change, but not us.
Bay bay.
And we just chillin', kicking it, kissed by the sun. Could be soaked to the skin in the monsoon. I know she got the good vibes when seasons change, but weather.